Selamlar Ali. En kullanışlı rogue'lardan bir tanesi Arcane Trickster'ın ne olduğundan bahsedeceğiz bugün. Direkt başlayalım. Üçüncü seviyeye geldiğimizde alt class olarak Arcane Trickster'ı seçersek bize verdiği şeyler nelermiş bakalım. Öncelikle direkt başlar başlamaz diyor ki siz spellcasting yapabilen bir kişisiniz ve artık Wizard Spell listinden, Wizard büyü listesinden bir şeyler seçebilirsiniz diyor. Önce üç tane cantrip seçersin. Birincisi Mage Hand ve diğer iki cantrip seçersin Wizard büyü listesinden. Şimdi siz yaptığınız Rogue build'ine göre eğer ki uzaktan vuruyorsanız, crossbow expert bir rogue'sanız o zaman seçeceğiniz cantrip'ler ona göre olacak. Yakından savaşan bir rogue'sanız ona göre olacak. Peki seçtiğimiz büyüler nasıl olabiliyor ona da bakalım. Arcane Trickster Spellcasting tablosu var diyor aşağıda. Burada baktığınızda siz üçüncü seviyedeyken iki tane bir level slotunuz var. Ta ki yedinci seviyeye kadar. yedinci seviyeye geldiğinizde iki levelden iki tane slotunuz var. Yani siz kariyerinizin çok uzun bir bölümünde bir level slotlarınız olacak. Daha sonra gittikçe artacak ve yedinci levele geldiğinizde ikinci seviye slotlarınız olacak. on üçüncü levele geldiğinizde de üçüncü seviye slotlarınız olacak. Dolayısıyla aslında çok da büyüleri mükemmel kullanan birisi olmayacaksınız. Peki Wizard büyü listesinden seçtiğiniz bazı büyüler var diyor. Bunları siz Enchantment ya da illüzyon büyülerinden seçmek zorundasınız. Dolayısıyla bazı Conjuration, Abjuration veya kendinizi farklı şekilde ifade edebileceğiniz büyüleri şu anda seçemiyorsunuz ama bu ileride değişecek. Buna ek olarak siz sekizinci, on dördüncü ve yirminci seviyeye geldiğinizde herhangi bir büyü okulundan istediğiniz büyüyü seçebiliyor olacaksınız. Yani sekize geldiğinizde mesela bakalım burada sekizdeyken ikinci seviyeden bir slotunuz var veya büyülerinizi değiştirebiliyorsunuz. Bu sefer istediğiniz büyü okulundan seçebiliyorsunuz. Çünkü burada diyor ki level aldığın zaman, Rogue'da devam ettiğin zaman herhangi bir Wizard büyüsünü başka bir büyüyle değiştirebilirsin diyor. Sadece castleyebileceğin bir şeyden olması gerekiyor diyor. Peki Spellcasting ability'miz ne bizim? Tabii ki de Wizard listesinden aldığımız için, bir Wizard gibi büyüleri öğrendiğimiz için Intelligence Spellcasting ability'miz var. Save D C'miz sekiz artı Proficiency'miz artı Intelligence modifier'ımız kadar olacak. Zaten Rogue'larda Dexterity, Constitution sonra Intelligence. Çünkü biz bir şeyleri araştırmak istiyorsak Intelligence'ımızı kullanıyor olacağız, Investigation. Fark etmek istiyorsak Perception'ı kullanıyor olacağız. Bu iki skill arasında eğer ki Dungeon Master'ın size sürekli Perception check attırıyorsa o zaman Wisdom'unuzun yüksek olması lazım. Ama Investigation check attırıyorsa o zaman sizin Intelligence'ınızın yüksek olması lazım. Peki devam edecek olursak Mage Hand Legerdemain diye bir özelliği var. Diyor ki siz üçüncü seviye geldiğinizde Mage Hand vermişti bize. Artık bunu o kadar efektif kullanabiliyorsunuz ki mesela bir kapı açacaksınız, kilit açacaksınız veya tuzakları patlatmak istiyorsunuz, uzaktan deneyeceksiniz onu. Mage Hand'i kesiyorsunuz, gidiyor sizin için açmaya çalışıyor tıkı tıkı tıkı. Becerebilirse açtınız geçtiniz. Okey, sıkıntı yok. Beceremedi, bir tuzak vardı. Zaten siz otuz feet ötesindesiniz Mage Hand'in.
O yüzden bir sıkıntı olmayacak sizin için. Mage Hand'iniz bazı objeleri taşıyabiliyor olacak, bir şeyleri alıp getirip götürebiliyor olacak ve Thieves Tools'unuzu Mage Hand'inizde kullanabiliyor olacaksınız. Bu biraz önemli. Bazı oyunlarda görüyorum Rogue'lar Magic Initiate Feat alıp Mage Hand alıp vesaire. Yani bunu yapamaması gerekiyor arkadaşların. Bu sadece Arcane Trickster Rogue'a özel bir durum söz konusu. Veya büyücülerinizin, wizardlarınızın Mage Hand'ini işte Lockpick alıp Thieves Tools alıp gidip kullanamıyor olması gerekiyor. Yani tabii ki oyun sizin oyununuz. İstediğiniz gibi oynatmakta özgürsünüz. Ama eğer ki grubunuzda bir Wizard varsa veya bir Sorcerer, Mage Hand olan birisi varsa, bir de üstüne Arcane Trickster Rogue'unuz varsa kendisini özel hissetmeyecek. Kendisini özel hissetmesi için bunu sadece onun yapabiliyor olması gerekiyor. Bunları görünmeden yapmak istiyorsanız da stealth check atıyorsunuz yine kendiniz. Karşınızdaki kişi Wisdom Perception check atacak. Yani siz sosyal durumlarda da mesela gittiniz bir yerlerden, aa işte sende potion var mı diye gittiniz, alışveriş yapıyorsunuz. Stealth check attınız. Çok yüksek ihtimalle stealth'te expertise'iniz olacak. Karşıdaki shopkeeper Perception check atacak. Sizi geçemeyecek. Siz orada Mage Hand'le çaktırmadan tık almış olacaksınız aslında istediğiniz potion'ı. Sizden şüphelenmeyecek çünkü sonuçta stealth check'ini geçtiniz. Da Sleight of Hand'i de expertise yaparsınız. Zaten sizi fark etme ihtimali yok. Buna ek olarak bonus action'ınızla da Mage Hand'inizi kontrol edebilirsiniz demiş. Yani size uzaktan Mage Hand'inizde istediğiniz kendi normal ellerinizle yapabileceğiniz şeyleri yapmak için fırsat veriyor. Arcane Trickster Rogue'un birinci özelliklerinden en önemlisi bu. Peki biz diğer büyülerden ne alabiliriz? Özellikle yakından savaşıyorsak cantrip olarak alacağımız büyülerden bir tanesi Booming Blade olabilir. Dark Vision'ınız yoksa Light Cantrip'ini alabilirsiniz. Onun dışında Dungeon Master'ınız izin veriyorsa Silvery Barbs büyüsünü alabilirsiniz. Silent Image olabilir. Find Familiar'ı kesin alabilirsiniz. Eğer D M'iniz izin veriyorsa Find Familiar büyüsünü direkt bu seviyede alın. Çünkü yanınızda birisiyle gezmek, onun gözlerinden görmek, yani örümceğiniz olabilir, baykuşunuz olabilir, fareniz olabilir, artık her ne yaratığı istiyorsanız bir hamster falan tatlışko bir şey olabilir. Siz bunu aldığınızda bir yeri keşfetmeye gittiğinizde önden onu gönderebilirsiniz. Giremediğiniz deliklere onu sokabilirsiniz. Bu tarz yaratıkları seçebilirsiniz. Çünkü siz zaten önden gidip keşfedeceksiniz. Bir de böyle bir delik vardır, bir şey vardır. Mesela ahtapot olabilir. Oradan geçebilecek bir örümceğiniz, bir şeyiniz varsa tık onun gözlerinden görebiliyor olacaksınız çünkü. Find Familiar büyüsü sayesinde. O yüzden önerdiğim bir büyü. Peki şimdi dokuzuncu seviyeye geldiğimizde birisine bir büyü yaptığımızda saving throw atıyorsa dezavantajı var bu arkadaşın. Magical Ambush özelliği sayesinde. Şimdi bunu optimize eden bir ırk var bizde. Drow ırkı, yani Dark Elf olarak da geçen ırkımız. Neden? Çünkü Drow bize beleş bir şekilde Faerie Fire veriyor. Biz Faerie Fire'ı castlediğimizde karşımızdakine avantajla vuruyoruz. Dördüncü seviyede ya da sekizinci seviyeye geldiğinizde, çünkü Magical Ambush dokuzda açılıyor. dört ya da sekizinci seviyeye geldiğinizde Elven Accuracy alırsanız vurduğunuz zarların hepsi avantajlı olacak. Çünkü Faerie Fire attınız. Siz Sneak Attack vurmakta avantajınız ve triple avantajınız var. üç defa zar atıyor olacaksınız D yirmi zarını.
Kritik hasar vurursanız, hele hele sneak ataklarınızın zarlarını da iki katına çıkardığınız zaman şu anda siz inanılmaz hasarlar vuruyor olabilirsiniz. Bir de Faerie Fire küçümsenecek bir büyü değil. Elven Accuracy zaten oyunun en kırık feat'lerinden bir tanesi. on üçüncü seviyeye geldiğimizde Versatile Trickster diye bir özellik veriyor bize. Diyor ki birilerinin dikkatini dağıtabilirsin Mage Hand'inle. Bonus action'ını kullanarak turunda bir kişiyi seç diyor. beş feet'ine de Mage Hand'ini yarattın, gönderdin. Bunu yaptığın zaman ona yapacağın saldırıların hepsinde avantajın var diyor. Ama biz bu özelliğimizi ta dokuzuncu seviyede tamamıyla aktif ettik. Nasıl aktif ettik? Drow ırkını aldık. Faerie Fire castledik ve üstüne Elven Accuracy aldık. Zaten avantajımız var artık yani. West Marches oyunumuzda Darius arkadaşımızın Elven Accuracy feat'i vardı ve o Psy Warrior oynuyordu. Gene benim kanala koyduğum build'lerden bir tanesiydi. İnanılmaz hasarlar çıkarıyordu. Onu da izlemek istiyorsanız canlı oyun kanalına onları paylaşıyoruz zaten haftalık olarak. Spoiler vermeyeyim ama gerçekten birçok yerde çok ölümcül hasarlar vurdu yani Elven Accuracy sayesinde. Peki on yedinci seviyeye geldiniz. Spell Thief diye bir özelliği var. Diyor ki bir büyücü size büyü yapacak. Tık, onun büyüyü bilme özelliğini, o büyüyü artık ondan çalıyorsunuz tamamıyla. Bir daha o büyüyü yapamıyor o büyücü o gün boyunca. Peki nasıl çalışıyor? Diyor ki birisini gördün, tık, seni veya bir area of effect içine aldığı büyüyü sana doğru attı. Reaksiyonunu kullanırsın, karşındaki kişiye saving throw yaptırırsın diyor. Spellcasting Ability Modifier'la bir saving throw. Yani mesela bu bir büyücüyse, wizardsa intelligence ile bir saving throw atacak. Sadece modifier'da bakın. Komple intelligence saving throw atmıyor. Bunu D M'inize dikkatle söyleyin. Ability modifier ile atıyor. Yani ability check atıyor aslında. Intelligence'ı yirmi ise beş ile atıyor. Mesela bir karizmasıyla büyülerini castleyen bir arkadaşsa bu. O zaman karizmasının modifier'ı kadar saving throw atıyor. Sonra D C olarak sizin spell save D C'nizi geçmesi lazım. Beceremezse büyü size hiç işlemiyor ve siz o büyünün bilgisini ondan çalıyorsunuz. Ama bu cantrip olamıyor. Bunun birinci seviye bir büyü ya da daha büyük bir büyü olması lazım. Daha büyük bir büyü derken de diyor ki senin yapabileceğin büyüler. Biz şu anda on yedinci seviyedeyiz. Bizim yapabildiğimiz büyüler yukarıya baktığımızda üçüncü seviyeden büyüleri yapabiliyoruz. Biz on yedinci leveldeyken üçüncü seviye büyüleri yapabiliyoruz. Şimdi bu inanılmaz bir şey. Neden? Çünkü önümüzdeki sekiz saat boyunca bu büyüyü sen biliyorsun ve artık spell slotlarını kullanarak castleyebilirsin. Diğer yaratık, senin düşmanın sekiz saat geçmeden bu büyüyü bir daha yeniden castleyemez diyor. Bunu kullandığın zaman long rest'i bitirmen lazım. Long rest bitirene kadar bir daha kullanamazsın diyor. Şimdi arkadaşlar siz bu büyüyü çektiğinizde birisinden yaptığınız bir illüzyon büyüsüne counter spell atıyor olabilir. Faerie Fire'ınıza counter spell atıyor olabilir. Burada mesela on dördüncü seviyede alabildiğiniz büyülerden birisi Haste. Haste castliyorsunuzdur ona kan tak. Siz reaksiyonunuzda ona Save attırdığınızda, counter spell'ini çaldığınızda bütün encounter'ın dengelerini değiştirirsiniz. O savaşın bütün dengelerini, fireball attığını düşünsenize size. Hem hasar almıyorsunuz hem direkt umursamıyorsunuz artık büyünün orada olduğunu. Ve bir daha fireball atamıyor o sekiz saat boyunca o kişi. Yani yapabileceğiniz en acımasız şeylerden biri gerçekten de bu. Spell Thief özelliği. Genel olarak Arcane Trickster oynayanlar ne yapıyor? Şu ana kadar gördüğüm, tecrübe ettiğim, internetten izlediğim oyunlarda belli bir yerden sonra zaten sizin intelligence'ınız yüksek olduğu için Wizard'la multiclass yapıyorlar. Özellikle uzaktan oynayan Arcane Trickster'lar. Çünkü işte crossbow'la sıkıyor veya işte okla vesaire sıkıyorlar. Ataklarını bu şekilde kullanıyorlar. Uzaktan oynadıkları için Wizard'dan multiclass yapıyorlar. Nereden itibaren yapıyorlar? Genellikle dokuzuncu seviyeden itibaren yapıyorlar. Çünkü dokuzuncu seviyeye geldiğinizde bir büyü attığınızda dezavantajı oluyor karşınızdaki kişinin. Siz şu andan itibaren, dokuzuncu seviyeden itibaren bakın burada sizin ikinci seviye slotlarınız var. Wizard'a geçtiğinizde seçtiğiniz büyüleri siz artık ikinci seviyeden de castliyor olabileceksiniz. İstediğiniz slotlarınızı istediğiniz zaman büyüleri castliyor olabileceksiniz. Ha peki dokuzuncu seviyede başka Rogue'un kendi verdiği özelliği ne var? Sneak atağınız beşte altıya çıkıyor. Siz multiclass'ınızda Wizard'ı değil de Artificer'ı falan seçerseniz o zaman zaten çok farklı kapılar açılmış olacak. O tamamıyla yeni bir detaylı build yapmayı gerektiriyor olacak. Burada sadece öyle kafama aklıma gelen büyüleri söyleyerek size doğru bir yol gösteremem. Onun için oturup üstüne çalışıyor olmamız gerekiyor. Belki önümüzdeki haftalarda böyle bir şey de yapabilirim. Ama özetle Arcane Trickster Rogue bu şekilde arkadaşlar. Büyü yapabilen, Mage Hand'i çok iyi kullanabilen bir Rogue oynamak istiyorsanız Arcane Trickster tam da size göre bir Rogue. Videoları önceden izlemek istiyorsanız hepsini Patreon'a ay başında atıyorum. Tecrübelerinizi, sorularınızı ve hikayelerinizi paylaşmak istiyorsanız aşağıda Discord linki var. Onu da tıklayıp gelip aramıza katılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.